Bugün sizler için değişik olduğunu düşündüğümüz bir saç modeli belirledik. Şöyle göstereyim. Burada duran, şöyle döndüreyim, elma. Ya- yarısı yeşil, yarısı kırmızı elma. Sizin için bir şey ifade ediyor mu?
Ediyor benim için. Canla ben.
Bir elmanın iki farklılıkların bütünlüğü.
Ama farklılık olarak.
Bravo. Herhangi bir şey ifade ediyor mu?
Renk mi yapacağız?
İki renk mi yapacağız?
Taraf farklı bir taraf.
Saç.
Ya da iki tane ayrı saç mı yapacağız?
Evet, sizin için bugün şov saçı modelini belirledik. Fakat tıpkı burada gördüğünüz gibi iki tarafta birbirinden farklı modellere sahip şov saçı olacak. Ve, ve makyözler için de yüzü tam ortadan ikiye ayıracaksınız. Bir taraf başka bir şov makyajı, yüzün diğer tarafı da başka bir şov makyajı olacak. Kuaför arkadaşınızın, takım arkadaşınızın yaptığı saç modeline uygun bir şov makyajı yapacaksınız. Her iki ayrı tarafa da.
İlk kez yapacağım Necati.
Tamam abartı.
Farklılık içeriyor. Değişik geldi mi kulağınıza?
Ben bir tanesini çok değişik buldum buradaki fonlardan.
Hmm.
Ee, çok hoşuma gitti. Deneyeceğim.
Evet. Bunun için sizlere güzel zamanlar belirledik. Merak etmeyin. Tam olarak bir saat veriyoruz saç için. Makyöz arkadaşlar, size sormak istiyorum. Size kaç dakika vermemizi isterdiniz?
Bana on dakika yeter.
Ya git Allah aşkına Can ya.
Ondan şüphemiz yok.
Yeter.
Ya nasıl yeter ya?
Gerçekçi bir cevap alırsam size
Evet, gerçekçi bir cevap.
Ya lütfen bırakır mısın bu işi ya?
yarım saat.
Düelloya da varım burada kim isterse.
otuz dakika.
Ya ben kaç ne kadar dedin Emel?
Peki. Kaç dakika olsa isterdin Seda?
kırk dakikayı bence.
Biz size kırk beş dakika süre tanıyoruz.
Süper.
Oo
Süper.
Siz bugün bizi çok sevdiniz böyle.
süper.
Artık yarış başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın.
Başlasın. O zaman makyöz arkadaşları hızla bekleme odasına doğru alırken kuaför arkadaşların bir saatlik süresi için son beş, dört, üç, iki, bir yarış başlasın.
Ben öncelikle nasıl bir şey sevdiğimi anlatayım. Ben çok abartılı ve kabarık şov, yani şov saçını da o şekilde seviyorum.
Buyurun. Seviyorsunuz. Tabii.
Ee, bir tarafını o şekilde yaparız.
Tamam, öbür tarafını yapalım.
Ee, bir tarafını da aslında böyle değişik bir şey. Abartılı kabarık değil de daha çok klasik çalışalım ama böyle değişik bir şey olsun.
Klasik çalışalım.
Yani farklı bir şey.
Benim aklımda şöyle bir şey oluştu. Bu tarafını Alayım buraya bir yuvarlak yapayım.
Bir tarafı toplayabiliriz diye düşünüyorum ama toplu bir model.
İşte top, ben de aynı, aynı. Ya biz seninle niye aynı dili konuşuyoruz ya? Alışkın değilim biliyor musun böyle?
Bugün çift yönlü bir saç yapacağız.
Evet.
İki taraf farklı olacak.
Daha önce hiç yaptırmadım, onu söyleyeyim sana.
Ben ben çok yaptım ama şu anda inan aklımda bir anda çıktığı için hiçbir şey yok. Tamamen doğaçlama gideceğim.
Yani bu senin için dezavantaj değil mi?
E, hiç fark etmez. Anlık fikirlerim benim için daha iyi oluyor. Genelde anlık karar verdiğim kararlardan da hiçbir zaman zarar gelmedi bana. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Göreceğiz.
Saçına ek saçlar takacağım. Belki farklı renklerde kullanabilirim bir tarafını. Daha böyle canlılık katar. En azından şov saçını daha çok uygun olur. O şekilde güzel bir şey bana bırakıyorsan güzel bir şekilde yaparım.
Ya maalesef şu anda başka bir yapacağım şey yok çünkü.
Maalesef. Güvenmiyor musun yoksa?
Hayır tabii ki hayır hayır olur mu öyle şey yani.
Tamam. Güveniyorsan sıkıntı yok.
Sadece e, konsept yani beni sinirlendiriyor çünkü takıntım var.
Yani tamam.
Emel'le iyi bir takım olduğunuzu düşünüyor musun?
Evet.
Yani iyi anlaşıyor musunuz?
Emel'in makyajları çok iyi. Ama çevredekiler bizim işimizi bozmaya çalışıyorlar. Ama biz bunu vermiyoruz zaten.
E buna fırsat vermemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Kim ne derse desin biz işimizi biliyoruz.
Bachatanın ilk adımını göstereceğim, bu kadar. Siz de bana bir şey gösterecektiniz.
Şimdi siz yapın, ben izleyeyim buradan. Çünkü ben bu konuda zaten bilgim yok. Bir Behiye Hanım'la bir dans etmiştim. Ee, o anki atmosferde bu hafta ne modum var? Şimdi eşim çok kıskanç benim, onu söyleyeyim.
Ama yani burada böyle kıskançlıkmış, eşi çok kıskançmış bilmem ne diye bir şey yok. Burada bütün yani seyircilerin önüne çıkıyorsunuz. Bütün Türkiye sizi izliyor.
O farklı. Ee, şimdi ben sizden dansa çıkarsam bir ay ben onunla tartışmak zorunda kalacağım. Yüzüm hep vuracak.
Tamam da eşiniz buraya gelirken her şeye açık olması gerekiyor.
Yarışmaya geldik diye biliyordu. Dans olacağını ve genç bir bayanla dans edeceğimi bilmiyordu. Şimdi o yüzden diyorum.
Ramazan'la dans edeceğim demek istiyor. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika ya. Ya bir dakika şimdi bak.
Ama anlatamıyorum Ramazan Bey galiba size. Ben sizinle dans etmeyeceğim. Sadece adım göstereceğim.
Eşime sorayım mı? İzin alayım mı?
Tabii ki de sorun yani. En doğal hakkınız.
Hayatım, modelim diyor ki bir figür gösterecekmiş.
Nasıl figür?
Dans bir figürü.
Kendisi gösterebilir. Ben çünkü onun yaptığı dansları ben de biliyorum. Ben sana gösteririm.
Ee, biliyorsa kendisi göstersin o zaman, ben de bir göreyim nasıl.
Tamam, ben onu evde gösteririm canım. Sen merak etme.
Hayır, ben şu an istiyorum. Bana bachatanın adımını, ilk adımını gösterebilir misin?
Neyin?
Bachata dansın ilk adımını.
Tamam da biz her gün bachata yapmıyoruz ki, göstermene gerek yok yani.
O zaman ben de biliyorum demeyeceksin. Ben de biliyorum demeyeceksin o zaman.
Hayır, gerek yok ki, niye göster? Biz yapmıyoruz biz. Aa, şey, ay, zeybek oynuyoruz biz. Biz dans yapmıyoruz.
Allah Allah.
Evet.
Sen şeyi göster, Necati'ye göster. Zaten baştan beri Necati diyorsun.
Benim kuaförüm Necati değil yalnız.
Ayrıca Ramazan Bey dansı çok sevdiğim için ve ben kendisini daha önce izlediğim için e, yanlış yaptığını gördüğüm için ben böyle bir teklifte bulundum.
Tamam da zaten dansçı değil, kuaför, kuaför.
Ya olabilir, dansı seviyor ama.
O kırmadı, e, bir yardımcı oldu Beyi yanıma ama bence kuaförlüğüne devam etsin. Dans yarışması değil ki burası.
Kıskançlık amacınız nedir yani?
Yok, ben çıkmasını istemiyorum.
Kıskanmanın sebebi nedir?
O saçta çıkıyor, her şeyde çıkmasın bence.
Ramazan Bey, siz buna karar veremiyor musunuz?
Yani bence de yani.
E, daha önceden çok karar verdim, başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi izin almayı tercih ediyorum.
Dün konuştuk biz bunu sizinle. Niye izin almadınız dün? Dün dediniz ki bana, hatta ben de size kendi dansımızı gösterin dediğimde e, tamam dediniz, göstereceğim dediniz. O zaman niye izin almayı tercih etmediniz?
Ben onu akşam öğretirim canım. Evde.
Evet, sizi dinliyorum.
Kızdı bana.
Onu kızmadan önce düşünecektiniz. Madem eşinizi çok düşünüyorsunuz, o zaman bana söz vermeden önce diyecektiniz ki eşime sormam gerekiyor.
Evet, haklısınız.
İstemiyorsan göstermem zaten, benim için de çok önemli değil.
Tamam, sen göster, biz uzaktan bakarız. Hem ben de öğrenirim.
Yok tatlım ya, gerek yok. Böyle yanlış yanlış dans etsin dursun, insanlar da gülsün işte.
Etsin zaten, dansçı değil o kuaför zaten, önemli değil.
Evet, o zaman kuaför, ya kuaför diyorsun da şimdi gerçekten kırıcı konuşmak istemiyorum.
Havva, bana gösterir misin?
Necati zaten dünden meraklı.
Ama ben dans edemem, söyleyeyim.
Ben sana ettiririm dans, sıkıntı yok.
Sen de kıskanmıyorum kıskanmıyorum diyorsun.
Abi bunu kıskanmıyorum.
Şimdi kıskandı gibi yapıyorsun. Bırak
Emel
Kıskanmak değil,
ne
bir şey
ben...
gösterecekse göstersin.
söyleyeceğim. Emel bir şey söyleyeceğim.
Ya tamam da bir şey soracağım. Sen eşinin kalkıp başkasıyla dans etmesine izin verir misin? Soruyorum, soruyorum. Lütfen, lütfen adaletli konuş benimle. Hangi Türk kadını kalkıp eşinin orada dans etmesini ister? Sana da soruyorum Seda, sen izin verir misin?
Ee, şöyle normal standartlarda olsa verebilirim fakat onun e, sizin modelin tavrı hiç hoş değil. Asla vermem. Benim eşime böyle bir şey yapacak bilmiyorum yani onu böyle
Ama yine yarın gelip de Necati modelim şöyle üzüldü böyle üzüldü deme bana. Öyle
Yo, benim üzüleceğim bir
O
diyeceksen bence hiç
nokta yok.
zaman şöyle, modelim de izin veriyorsan Narmin.
gelme.
Estağfurullah, buyurun canım.
Ben izin veririm. Neden biliyor musun?
Ya hayır, inanmıyorum.
Eşime bakarım. Eşim ne yapıyor?
Hayır, inanmıyorum.
Eşim öyle bir şey yapıyorsa zaten.
O hemen izin ver gidiyor zaten. Bak benden izin aldı.
Ama bak seninki izin aldı işte.
Normalde izin almadan söz vermiş ama zaten bak.
E bunu gör.
Şimdi o nüansı kaçırdınız siz.
Hmm.
Şimdi ben orada kaldım.
Ramazan dans sözü mü varmış? E o zaman niye şimdi senden izin almaya çalışıyor?
Evet, dans öğrettim. Aynen öyle. Ben şimdi duyuyorum onu, farkında mısınız?
Ha, öyle bir şey olmaz.
Ha.
O...
Şimdi kimse yoksa biz Türk kadınıyız, erkeğimizi de kıskanırız, doğru mu?
kıskanırız.
Kim ne derse desin artık yani.
Doğrudur. Doğru.
Ben de kalkıp orada geçen hafta tamam Bey hanımlarla dans etti. Onda tamam o debilir de Ramazan dansçı falan değil ya. Kuaför. Kalkıp da istemiyorum. Hem o Necati Bey'in, o Necati ile etsin, doğru mu yani?
Güven, sen de öğrenmek istemez misin?
Yok, ben gerek yok. Ben halay çekerim.
E peki görebilir miyiz madem ufak bir iki adım?
Tabii ki de.
Ortaya gelir misin lütfen? Ee, hem görünür böylece.
Wow.
Necati kaçma be.
Ramazan gel biz de seninle yapalım.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ama öğrenemedim.
Teşekkür ederiz. Bu güzel minik gösteri için.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.